Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Ayrıca burs veren kurumları da sizlerle paylaşıyoruz. Burslardan yararlanmanıza bir nebze de olsa vesile olmuş oluyoruz. Bugün de Ahbap Derneği'nin başlatmış olduğu bir eğitim desteği var. Bizler bu desteğe nasıl başvuru yapabiliriz? Kimler başvuru yapabilir? Başvuru tarihi ne zaman son? Hangi belgeleri nereden yükleyeceğiz? Bu konuyu ele alacağım. Bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlarım. Birçok kişi biliyordur belki de Ahbap Derneği Haluk Levent'in oluşturmuş olduğu bir dernektir. Bu sayede binlerce insana yardım ulaştırıyorlar. Bu nedenle güvenebileceğiniz bir dernek. Bizler eğitim desteğine başvuru yapmadan önce üye olmamız gerekiyor. Peki nereden üye olacağız? İlgili alan burası arkadaşlarım. Bu alana tıklayalım. Yeni kayıt oluşturacağınız için kayıt alanına tıklıyorsunuz. Daha sonra bu alandaki gerekli bilgileri dolduruyorsunuz. Bilgileri doldururken kullanıcı adınızı yazacakken Ç ya da Ş sesi kullanmayın. C ya da S sesi kullanın. Yoksa uyarı verecektir. Takıldığınız herhangi bir yer olursa mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Ben elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Hesabınızı oluştururken mail adresinize aktivasyon mesajı gelecek. Diğer ya da spam'a düşebilir arkadaşlar. Bu nedenle diğer kutularınızı da kontrol edin. Daha sonra üyeliğinizi aktifleştireceksiniz. İlgili alandan giriş yap butonuna tıkladığınız zaman sisteme giriş yapmış olacaksınız. Üyeliğimizi oluşturduk. Sisteme giriş yaptık. İlgili linki açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler de otomatik olarak bursa başvuru yapabileceksiniz. Fakat bursa başvuru yapmadan önce dikkat etmemiz gereken noktalar var. Bu noktalar nelerdir? Bu konulardan bahsedelim. Ahbap ve Castrol Türkiye'den Otomotiv Meslek Lisesi öğrencilerine eğitim desteği adı altında duyuruya çıktılar. Peki bu burstan kimler yararlanabilir? Otomotiv, motor ve elektronik gibi dallarda okuyan meslek lisesi öğrencileri başvuru yapabilecekler arkadaşlar. Sizlere tablet, internet ve bir yıllık online dershane erişiminden oluşan bir eğitim seti desteği verecekler. Bu nedenle etrafınızda okuyan meslek lisesi öğrencileri varsa, meslek lisesinde okuyan arkadaşlarınız varsa mutlaka bu videoyu onlarla paylaşın. Başvurular ilgili adresten yapılacak arkadaşlar. 18 yaşından büyükler kendi adlarına başvuru yapabiliyorlar. 18 yaşın altındakiler ise yasal varislerinin aracılığıyla gerçekleştirebilirler. Değerlendirmeler yapılacak arkadaşlar. Değerlendirme sonucunda eğitim setini almaya hak kazanan kişiler belirlendikten sonra eğitim setleri bu kişilerin sisteme girmiş oldukları adreslere kargo yoluyla gönderilecek ve son başvuru tarihimiz 10 Aralık 2020. Sizler bu tarihe kadar başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi başvurumuza devam edelim. İlgili alana tıklayalım. Bu başvuru sırasında sizlerden bazı bilgi ve belgeler istenecektir. Bunların nereden ve nasıl alacağını linkten ulaşabilirsiniz diyor. Ayrıca kanalımızda mevcutsa bizler de açıklamalar kısmına bırakacağız. Sizler de linklere tıklayarak işlemlerinizi yerine getirebilirsiniz. Başta da söylemiş olduğum gibi dikkat etmemiz gereken en büyük nokta bu başvuruyu sadece meslek lisesi öğrencileri yapacaklar.
Diğer haricinde kalan öğrenciler başvurularını yapmayacaklar. Yapsalar dahi geçerli sayılmayacaktır. Başvuru yapacak olan kişi 18 yaşından büyükse başvuru sahibine kendisi seçeneğini işaretleyecek. Burası da önemli bir noktadır. Şimdi yükleyeceğimiz bilgi ve belgeler nelerden oluşmaktadır? İlgili alana tıklayarak bakalım. İstenecek olan belgelerden ilki öğrenci belgesi. Öğrenci belgesini nasıl temin edebiliriz? E-Devlet sistemi üzerinden sorunsuz bir şekilde, barkodlu bir şekilde temin edebiliriz. Videosu kanalımızda mevcut. Açıklamalar kısmına bırakacağım. İkinci olarak kimlik fotoğrafı. Yeni kimlik kartınızda olur. Eski nüfus cüzdanınızda olabilir. Fotoğrafınızı okunaklı bir şekilde yüklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer yeni kimliğe sahipseniz kimliğin ön yüzünü, eski kimliğinizi kullanıyorsanız ön ya da arka yüzlerini tek fotoğraf halinde yükleyebilirsiniz. Daha sonra nüfus kayıt örneğini oluşturuyorsunuz. Dördüncü olarak ailenin yoksulluk belgesi. Varsa muhtarlıktan aldığınız fakirlik belgesini yükleyebilirsiniz. Eğer bu belge sizlerde yoksa E-Devlet'ten oluşturabilirsiniz. Beşinci belgemiz engelli belgesi. Herhangi bir engeliniz yoksa o alanı boş bırakarak işlemlerinize devam edebilirsiniz. Altıncı olarak ulusal ve uluslararası başarı belgeniz varsa yükleyebilirsiniz. Yedinci olarak anne ve babanızın SGK gelir belgesini yüklemeniz gerekiyor. İlgili ayrıntı burada yer almaktadır arkadaşlar. Anne ve babanın taşınmaz kaydı. Eğer üzerinizde ev, arsa varsa E-Devlet sistemi üzerinden tapu bilgilerinizi sorgulayabilirsiniz. Sorguladıktan sonra sisteme problemsiz bir şekilde yükleyebilirsiniz. Anne ve babanızın engelli belgesi varsa aynı şekilde yüklüyorsunuz arkadaşlar. Son olarak da vekalet belgesini yüklüyorsunuz. Evet, sisteme yüklememiz gereken evraklar bu şekildeydi arkadaşlar. Videomuzda var olan belgeleri açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler de tıklayarak belgelerinizi gerekli alandan temin edebilirsiniz. İlgili bilgilere ulaştıktan sonra başvuruya devam et alanına tıklıyoruz. İlgili alanları arkadaşlar eksiksiz bir biçimde dolduruyorsunuz. Aile fertleriyle ilgili sorulmuş olan sorular var. Bu soruları da doğru ve eksiksiz bir şekilde doldurmanız gerekiyor. Bu alanda eğitim bilgileriniz yer almaktadır. Bu alanları da dolduruyorsunuz. Bu alanda sizlere sorular soruluyor arkadaşlar. Bu soruları doğru ve eksiksiz bir şekilde doldurmanız gerekiyor. Sorulara baktığım zaman problem yaşayacağınız bir alan mevcut değil. Farklı kurumlardan burs alıyorsanız mutlaka bu alanda belirtmeniz gerekiyor. Bu alanda yukarıdaki bilgilerin şahsıma ait ve doğru olduğunu beyan ederim yazmanız gerekiyor. Daha sonra elektronik bir şekilde imzalıyorsunuz ve bu alanlardaki kutucukları işaretlemeniz gerekiyor. Herhangi birini işaretlemezseniz işleminize devam edemeyeceksiniz. Bütün işlemleri yaptık. Başvuruyu tamamla alanına tıklıyorum ve başvurum alınmış olacak. Şimdi ikinci aşamaya geçeceğim. İkinci aşamada ne yapacağım? Belge yüklemem gerekiyor. Oluşturmuş olduğumuz profil üzerinde belge yönetimi sekmesinden belgelerimizi sorunsuz bir şekilde yükleyebiliriz. Belge yüklemesi gerçekleştirilmeyen başvurular incelemeye alınmayacaktır.
Bu alana doldurmanız yeterli olmuyor. Belgelerinizi de sisteme yüklemeniz gerekiyor. Bu adımdan sonra profilinize giriş yapıyorsunuz. Orada belge yüklemeniz gereken bir alan var. Belgelerinizi yüklüyorsunuz. Daha sonra başvurunuzu kaydediyorsunuz ve eğitim bursuna başvurunuzu tamamlamış oluyorsunuz. Aklınıza takılan sorular, yapamadığınız durumlar varsa mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışalım. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin ve hala kanalımıza abone değilseniz mutlaka kanalımıza abone olun. Eğitim alanındaki duyuruları, bursları kesinlikle kaçırmayın. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.